Herkese merhaba arkadaşlar, Kırmızılardan Engin kanalımıza hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yeniköy önlerinde Türk ve Rus bandıralı iki kuru yük gemisi çarpıştı. Bölgeye kurtarma römorkörleri yönlendirildi. Kıyı Emniyetinden kaza ile ilgili şu açıklama yapıldı: Kocaeli'den Karadeniz Ereğli'ye giden 90 metre boyundaki Tahsin İmamoğlu ile Gemlik'ten Rusya'ya giden 128 metre boyundaki Rusiç adlı iki kuru yük gemisinin Yeniköy önlerinde çatışması sonucu KM-5, KM-3 botlarımız, kurtarma 11 ve 14 römorkörlerimiz bölgeye yönlendirildi. Boğaz'da ikinci kaza. Öte yandan İstanbul Boğazı'nda ikinci gemi kazası oldu. Tekirdağ'dan Rusya'ya giden kuru yük gemisinin, Boğaz'dan çıkışı sırasında balıkçı teknesiyle çarpışması sonucu su almaya başladı. Olay yerine kurtarma ekipleri yönlendirildi. Umarım her iki kazada da herhangi bir can kaybı yaşanmamıştır. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, sağlıklı günler.